Rıfat Serdaroğlu, Kıbrıs'a bak, gör halini. Cumhur İttifakı iktidarına karşı oluşan nefret o kadar büyümüş ki sınırımızı aşıp Kıbrıs Türk Devleti'ni de sarmış. A K P ve M H P tüm güçleriyle mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı desteklediler. İktidar baskısıyla bu desteğe gazino denen kumarhane patronları ve kara para sahipleri de katıldı. Türkiye'deki, Kıbrıs'taki, Balkanlardaki, Kafkaslar'daki mafya patronlarının çoğunluğu ile İçişleri Bakanlığı makamında fotoğraf çektirmekten çekinmeyen Süslü Sülü ve Ümit Özdağ, Mesut Özil, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar için çalıştılar. Hatta yandaş medya kanalı ile öylesine yalan propaganda yürüttüler ki eğer Tatar kazanmazsa Kıbrıs Türk Devleti Rumlar tarafından yutulacak dediler. Seçimleri kazanan yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman sonuçlar belli olduktan hemen sonra yaptığı açıklamada Kıbrıs Türk Devleti'nin dış politikasını elbette ki Türkiye ile danışıp belirleyeceğiz dedi. Doğrusu da budur. Çünkü Kıbrıs ne tek başına Türkiye'nindir ne de Kıbrıs Türk Devleti'nindir. Kıbrıs Türk Devleti bağımsızlık adına canlarını veren T M T mücahitlerinin, Türk askerlerinin ve dünya Türklüğünün bugünkü nesillere emanetidir. Kim ki Kıbrıs Türk Devleti'ni federasyon, Avrupa Birliği'ne giriş havucu ile Rumlara peşkeş çekmeye kalkışırsa başta Türkiye olmak üzere tüm Türk dünyasını karşısına alır. Bunu kimse yapamaz. Kıbrıs Türk Devleti'ndeki seçim sonuçları üzerine M H P Genel Başkanı'nın konuşması çok ilginçti. Demokratik rejime inanmış ve demokrasi ürünü olarak görev yapan bir genel başkanın Kıbrıs seçimlerinin tanınmaması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nin Kıbrıs'ın Türkiye'ye katılması kararı almasını istemesi, bebek katili Öcalan'a kurucu önder diyen bu genel başkanın akıl sağlığının yerinde olup olmadığını tartışmaya açmalıdır. Bahçeli çok ciddi bir hastalık geçirmiş ve hala düzelememiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki M H P grup kürsüsüne yardımla çıkmakta, yine yardımla inebilmektedir. Kullandığı ilaçlar onun akıl, ruh ve vücut sağlığını bozmaktadır. Bahçeli mutlaka müşahede altına alınmalı ve uzman doktorların denetiminde tedavi edilmelidir. Aksi takdirde ülkemize zarar vermeye devam edecektir. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.